Ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin gözünüzden serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde sizler için Irelia yani Master Saints'in maçını yorumluyor olacağız. Ve sizin gözünüzden serisinin de artık üstatlık elo yani son bölümüyle karşınızdayız ve enteresan bir sıçra gördük orada. Üstatlık elo olunmasına rağmen böyle şeyler yapılabiliyor. Ne amaçla yapıldı bilmiyorum. Ya troll amaçlıdır ya yanlışlıkla yapmıştır. <laughs> Olabiliyor bu tarz şeyler dediğim gibi. Yine bir Yasuo görüyoruz sol tarafta. Artık alıştık, bütün maçlarda herhalde Yasuo oldu. Yasuo olmayan bir maç olduğumu bilmiyorum. Hani demirinden tutun bu eloya kadar geldik. Her eloda oynanabilen bir pick gördüğünüz gibi. Tercih ediliyor. Seviliyor karakter. Güçlü bulunuyor. Aslında oynayabilenin elinde bütün karakterler güçlü. Bakın Wukong var mesela. Kaç yama üst üste nerf yediğini biliyoruz. Ama yine de picklenmiş. Bunun yanı sıra üst koridorda Diana oynanacak. Uzun koridor karakteri olarak hiç Diana'yı görmemiştik. Ve ilk kez Diana'yı da uzun koridorda izleyeceğiz. Bu arada Diana bir kurbanlık koyulmuşçasına yanaştı. Kimse ses etmedi. Bakın buradaki inceyi fark ettiniz mi bilmiyorum ama kimse Diana iyice yaklaşana kadar Diana'ya vurmadı. Diana ta ki oraya girdi. O çalının içine adımını attı. O zaman vurdular. Diana'nın hatası şu oldu. Oraya çok geç bir face check attı. Ya daha erken gitmesi lazımdı ya da hiç gitmemeliydi. Face check dediğimiz olay da şu. Kafa kontrolü, yani direkt kafanızı o çalıya atmanıza face check deniyor. Artık bazı terimlerin İngilizcesine alışmanız lazım. Hani Türkçeden ziyade bunlar İngilizce olarak kullanıyor. Çünkü oyun zaten yabancı bir oyun. O yüzden de dediğim gibi alışık olmaya çalışın. Bu arada hemen Sejuani de orta koridora doğru yanaştı ki Irelia'yı burada darlayabilsinler. Yasuo'nun ilk leveli çok güçlü. Bunu fırsata çevirmek istediler. Sejuani de orada yakın olduğu için orada bir fight denendi. Bu arada bot lane'de de Miss Fortune'dan erken bir sıçra aldılar. Ki Miss Fortune orada rakip support'un oradan çıkacağını da bilmesine rağmen bu hataya düştü. Bu arada pickler karşı karşıya mı? Ha, tamam, sıkıntı yok. Onu bir kontrol edeyim istedim. Dediğim gibi bu seri arkadaşlar üstatlıkla birlikte bitiyor. Challenger'a geçmeyeceğiz yani. Ki ben de zaten üstatlık elo'ya hiç ulaşmadım. O yüzden de çekmem doğru olmazdı. Onun bir hatırlatmasını yapayım. Bu arada Thresh'ten ince bir hook. Burada Sett'i dövdüler. Sett'in bu levelleri çok güçlü değil. O yüzden bunu fırsata çevirmeye çalışıyorlar. Biliyorsunuz biz de Sett'i destek rolünde oynamıştık ki ne kadar güçlü olduğunu görmüştünüz. Irelia bu arada stacklerinin de etkisiyle birlikte hemen orada bir agresif oldu ve Yasuo'nun sıçrasını almayı başardı. Yasuo çok ileride oynamasının cezasını çekmiş oldu. Hemen pinklendi Yasuo'nun sıçrasının olmadığı. Chat'e yazılıyor mu tabi bu sırada bilemiyoruz. Chat'te yazışmalar gözükmediği için sadece pinkler gözüküyor. Yazılmış da olabilir. Genelde bu elolarda böyle şeyler yapılır. Atıyorum şu an dakika 3.16 ise Irelia yazmıştır. Yasuo F işte 5 dakika sonrası kaçsa 8.16 tak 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 chat'e yazmış ve geçmiştir. Takım arkadaşları da bunun bilincinde oynayacaktır. Bu arada Jax orada çalabildi mi çalamadı mı emin değilim. Bu arada çalmayı başarmış Jax orada.
Çarpı vardı sanıyorum. Çarpı ile birlikte. Sejuani'nin çarpı bekleme süresindeydi. Derken Jax'ın şu an sıçrası var. Wukong arkadan çok güzel yanaştı. Sıçrasıyla birlikte orada çift güçlendirmeyi de üzerine almayı başardı. Tabii Jax'tan hatalı bir oyun. Maalesef orada kurban gitti. Şimdi burada arka tarafa bitkinlik geliyor. Miss Fortune'dan orada çok fazla bir hasar çıkartıldı. Tutuşturdu, atıldı. Bu arada orta koridorda sıçrası olmayan Yasuo'nun üzerine gitti. Irelia skorunu çıkardı. Tutuşturunu da kullandı. Burada hayatta kalma şansı çok zayıf. Son bir oto atak atıp çıkmak istedi minyon itini yememek için ama yeterli olmadı bu arada. Düşecek mi? Thresh düşmeden önce bir skor almayı başardı. Tabi Sett de karşında burada onu cezalandırıyor. Şu an haritada bayağı bir atraksiyon olmaya başladı. Hani oyunun daha ilk dakikaları olmasına rağmen aradaki altın farkı 1400 goldlara çıktı. Hani bazen ben size diyorum early game'de eğer yüksek elo'da oynuyorsanız skor alındıktan sonra direkt zaten 15 FF muhabbetleri dönmeye başlar. Hatta rage quit atanlar olur diye. Temel sebebi bu. Çünkü altın farkı tak diye bir anda çıkıyor. Bu kadar fazla bir kar topuna bağlandığında oyunu geri çevrilmesi pek mümkün olmuyor. Bu arada ilk kanda Wukong'a gitmişti. Şu an Diana'nın o koridorda emin olun en ufak şansı yok. Şu an Diana'nın koridoru lose bu arada. Çift buff'lı Wukong'la mücadele edemezsiniz ki devam ediyor. Bu arada Jax da top lane'e geldi. Orada Wukong gitmeden önce skorunu almayı başardı. Ve son otomatik vuruş Jax'tan geliyor. Birebir bir takas. Irelia Sejuani'yi yakaladı. Sejuani'nin düştüğünü göreceğiz. Bakalım Thresh'ten kaçan bir hook gördük. Irelia burada devam etmeye çalışıyor. Stacklerini de topladı. Miss Fortune da arkadan geldi. Thresh hemen orada bıraktı. Bakalım devamı gelecek mi? Güzel bir E yeteneği kullanımı. Diana burada hasarı çok güzel sordu. Bir skor aldı. Bir skor da alacak. Ve Irelia burada ikinci skorunu da çıkartıyor. Thresh daha erken davransaydı daha da karlı çıkabilirlerdi ama Thresh orada o pozisyona güvenmedi. Kazanabileceklerine inanmadı. Sonrasında Irelia pinkleriyle birlikte o pozisyonu hazırladı Thresh'i. Ve kazandılar. Bu arada arkadaşlar bu maçları ben kendim seçiyorum. Üstatlık Elo'da herhangi birini bulamadığım için seçtiğim maçlardan birisini yorumladım ki kazanıp kaybettiklerini de bu sayede siz de bilmemiş oluyorsunuz zaten. Üstteki barı kapatıyorum. Dediğim gibi maçları bu arkadaşlar bana atmıyor yani. Benim seçtiğim maçlar. Bana yorum olarak söyleyecek olursanız diye baştan peşin peşin söylüyorum. Dediğim gibi maçları ben seçiyorum. Sizin için hangi maç verimliyse onu seçiyorum. Thresh'ten güzel bir sıçra hook denemesi. Olabilir bu tarz şeyler. Denedi. Eğer yakalasaydı burada skor alacaklardı. Yakalayamadı. Sett de bu arada yırtıcı ve sıçra hemen hızlı bir şekilde Sejuani'de baskına geldi ve Thresh'in cezasını kestiler. Sıçrasının olmadığını biliyorlardı. Bu arada Jax üst koridora bir baskın, Yasuo'nun düştüğünü göreceğiz. Yasuo skoru da hanelerine yazılıyor. Diana oradan bir skor çıkarttı. Buna ihtiyacı vardı. Wukong'u da orta koridora yollamışlar. Sanıyorum Diana'yı güçsüz görüp böyle bir rotasyon yapmak istediler. Irelia'nın karşısında durabilecek bir tek Wukong var o takımda. Bu arada setten Hex sıçra çok güzel bir deneme. Bakalım sıçrasını alabilecekler mi Ezreal'ın? Yeterli hasar gelmedi. Ezreal da sıçrasını burada feda etmek istemedi. Ölebilirdi yalnız.
Burada birazcık şansına güvendi ama ölebilirdi. Sejuani de hemen burada tabii rakip bot lane'in olmamasını ve Jax'ın üst koridorda olmasını değerlendirerek takımına ejderha kazandırdı. Thresh'ten güzel bir hook ama devamı gelmeyecek. Burada tek başına arkasında kimse yok. Görüşleri falan kontrol etmek istiyorum. Ustalık Elo'da bunu yaptığımda görüşlerde çok büyük eksiklik olduğunu görmüştünüz. Bunu yorumlayan çok fazla kişi olmuştu. Şu an görüşler okey durumda. Herkes atabileceği maksimum görüşe atıyor haritaya bu arada. Hani dakikaya göre normal, sıkıntı yok, emin olun. Ama tabii bir tık daha arttırılabilir mi? Arttırılabilir. Özenli oynamaları gerekiyor. Supportlardan yana şu an pek fazla bir sorun yok. Benim merak ettiğim şey supportlar orta koridora rotasyona gidecekler mi? Haritada ne derece hareket edecekler? Orta koridorlar ne derece rotasyon yapacak? Bunlara çok dikkat edin. Herkes nereye totem atıyor? Map'te ne oluyor? Bakın bu arada Sejuani'yi görür görmez Wukong orada ulti engage'ini yaptı. Irelia'nın kaçma şansını sıfıra indirdi. Bakın ormancıyı beklemeyin. Girin ki ormancı o pozisyona geldiğinde skor garanti olsun. Skor kaçamasın. Bu arada bir hex sıçra denemesi yine. Orada Thresh de hook'unu kaçırdı. Burada Thresh'in düştüğünü görebiliriz. Bitkinlik de geldi Miss Fortune tarafından. Sett burada skoru alıyor. Sett ve Miss Fortune ikilisinin ne kadar güçlü olduğunu görüyoruz ki şifasız oynamalarına rağmen koridoru kazanıyorlar. Jax top lane'de tekrardan bakın kazanan koridora yatırım yapıyor. Burada Yasuo sıçrasını attı. Jax yetişebilecek mi? Son bir Q ve burada skor da geliyor. Diana tutuşturuyla birlikte katkıda bulundu. Ve üst koridor kuleyi düşürecekler. Ne yapıyor Jax? Yapması gerekeni yapıyor. Bot lane'leri kaybediyor. Ne yapacak burada? Kazanan koridora gidecek. Yatırım üstüne yatırım. Diana koridoruna yatırım üstüne yatırım. Siz Diana'yı kastırdıktan sonra o Miss Fortune'ın emin olun bu oyunda şansı kalmaz. Alabildiğince yardımcı olmaya çalışıyor. Bu arada orada bir sıçra aldılar Miss Fortune'dan. Sejuani de buraya geldi. Diana sıçrasıyla birlikte atıyor. Sejuani'den güzel bir ulti ve çarp oyunu ama yeterli olmayacak. Diana burada skorunu aldı. Sett'in düştüğünü görecek miyiz? Vurmaya devam ediyor bu arada. Güzel dodge'ladı Ezreal'ın yeteneklerini. Yetersiz kalıyor ve alt tarafta sıçrası olmayan Miss Fortune'u Irelia yakalamış ve kule altında kesmeyi başarmış. Dakika 9, üst koridor kulesi düştü. Arada neredeyse 4K'lık bir altın farkı var. Mavi takım hala yakalayamadı kırmızı takımı. Jax tekrardan üst koridorda. Mental olarak şu an Yasuo'yu oyundan iyice düşürmek istiyorlar. Wukong da geldi. Wukong bakalım burada bir şeyler çıkartacak mı? Diana'nın üstüne gitmeye çalışıyor. Bir sıçra. Orada son otomatik vuruşla birlikte Diana skorunu alıyor. Farkındaysanız sürekli Yasuo'nun üzerine oynanıyor. Sürekli. Çünkü spell'i yok. Kaynak alınabilecek adam bu. Çok güçlü bir Diana'ları var. Şu an güçsüz durumda değil. Asırlığını da bitirdi. Dakika 10 olmadan asırlık bitti Diana tarafında. Ve yatırım üstüne yatırım devam ediyor.
Sersemletti. Wukong'u görür görmez Thresh orada ultisini kullandı. Wukong'la birlikte. Yalnız Thresh çok riskli işler yapıyor. Wukong ultisiyle birlikte burada Thresh skorunu alacak. Peşinden Irelia skorunu da alacaklar. Büyük hata. Büyük hata. Bu kadar cesur davranamazsınız. Thresh'in burada büyük bir hatası oldu. Orta koridor kuleyi kaybetmelerine mal olacak bir hata. Miss Fortune da hemen hem Thresh'in ölü olduğunu biliyor hem jungle'ın olmadığını biliyor. Ultisiyle birlikte minyon dalgasını pushladı ve takımına yardımcı olmak istiyor. Her yerden kaynak çıkartmaya çalışıyorlar. Ultiniz sadece takım savaşına has kullanılan bir yetenek değildir. Bunu tabi bu arada çok zorlayan bir mavi takım gördük orada. Dediğim gibi ultiniz sadece takım savaşına has bir şey değildir. Elinizde Ziggs ultisi vardır. Koridoru hızlıca pushlamak istiyorsunuzdur. Rumble ultisi vardır. Koridoru hızlıca itmek istiyorsunuzdur. Miss Fortune vesaire vesaire. Çok fazla karakter sayabilirim. Ultinizi böyle durumlarda kullanmanızda bir sakınca yok. Koridor maksat itilsin. Zaten siz tekrar koridora gelene kadar ultinizin bekleme süresi azalmış olacak. Bir sonraki takım savaşına hazır olmuş olacak. Tabi bu noktada ejderin olup olmadığını kontrol edin. Haritada kaynak olup olmadığını kontrol edin. Ona göre girin. Yasuo şu an 30 minyon geride karşısındaki rakibe göre. Hem Diana'ya hem Irelia'ya bakacak olursak. Bu arada Wukong arka tarafa güzel bir teleport attı. Aldığı hareket hızıyla birlikte orada Ezreal'ın düştüğünü görebiliriz. Ezreal hemen E yeteneğini kullanarak oradan ayrıldı. Jax bu arada arka tarafta Miss Fortune'u yakalamış. Miss Fortune'u tabii şu an koruyabilecek bir set yok. Wukong da geldi. Wukong vurmaya çalışıyor. Ezreal'ın E'si olmadığını biliyoruz. O düştü. Jax burada Sejuani tarafından sersemletildi. Son bir oto atak da geldi. Sett tarafından düştüğünü gördük. Bakalım Thresh kaçabilecek mi? Yakalayacaklardır diye düşünüyorum. Aha, Sett E'sini çok erken kullandı. Yalnız devam edecekler. Dive atmak istiyorlar burada. Wukong tanklıyor. Yeterli olacak mı? Çarp geldi Sejuani'den. Oraya Sett de geldi. Wukong aradan bir hit daha tankladı. Yalnız kulenin şu an hasarı çok fazla olacak. Kuleyi çok güzel bölüştüler aralarında. Gerçekten çok güzel bölüştüler. Miss Fortune'ın orta koridordaki minyon dalgasını tutmak adına güzel bir ulti. Irelia yoksa o kuleyi alacaktı. Sejuani'de hemen hiç boş durmak yok. Direkt ejder'e girdi. Direkt. Ne kadar güzel değil mi oyun? Böyle sürekli bir aksiyon var ve bu aksiyon kaliteli aksiyon. Hani böyle satış yok yani oyunda. Tek tük var. Mesela orta koridorda iki kişinin öldüğü pozisyon karşılıklı olarak bir satıştı. Bu arada Jax geldiği yerde Sett tarafından yakalanıyor. 3 kişi şu an gidecek mi? Kovalamadılar. Arka tarafı görmüyorlardı çünkü. Burada sıkışırlarsa öleceklerdi o can barlarıyla. Yine bir 0-6 Yasuo bak. <laughs> Üzülüyorum Yasuo'ları görünce de üstlerine oynanıyor yani. Haklılar da. Yasuo'nun siz kartopuna bağlamasını istemezsiniz. Bu arada Ezreal kötü bir yerde kaldı. Üzerine bitkinlik geliyor. Sett kendisini orada çok güzel gizledi. Sıçrasını da almayı başardılar Ezreal'ın. Ezreal hemen canavliyle o pozisyondan Thresh'in de yardımıyla kurtuldu. Daha item bitiren bu arada üst koridorlar item bitirmiş. Irelia'ya bak, orta koridor kuleyi hemen aldı tabi. Tutan kimse olmadığı için.
Pinkler atılıyor. Oralarda Jax'ın olduğunu görmek adına sanıyorum ya da başka bir amaçla. Wukong geldi buraya. Diana'nın ruhu bile duymadı. Peşine Yasuo ultisiyle birlikte çok güzel kapattılar. Diana'nın buradan kaçma şansı yok ve burada altın Yasuo'ya gidiyor. Yasuo'yu birazcık rahatlatır bu altın. Birazcık oyuna dönmesine yardımcı olur. Bakalım. Thresh'in de bu arada totem eşyası çevrildi. Jax da geldi pozisyona. Bakalım bir şeyler yapabilecekler mi? Thresh burada E'sini kaçırıyor. Sett bu arada çok güzel bir şekilde kule altına attı Jax'ı. Miss Fortune ultisi burada yeterli olmadı. Sett kovalamaya devam ediyor. Şu an yırtıcısı da var. Sejuani'nin ultisi olduğunu görüyorum. Bakalım. Burada Thresh'i yakalayabilecekler bence. Sejuani ultisini atacak mı? Atmaktan vazgeçti. Wukong üst taraftan geliyor. Wukong'u gördüler. Hemen o tarafa pinkler geldi. Dive atılacak mı burada? Muhtemelen atacaklardır. Thresh'i orada tek başına bırakmak istemezler. Hemen minyon dalgasını temizliyorlar. Bakın Thresh şu an tek başına. Bu Thresh öldü. Eğer takım arkadaşları burada enteresan bir şey yapmazlarsa Thresh öldü. Takım arkadaşlarına doğru kaçıyor Thresh. Doğru bir hamle. Sersemlettiler Thresh'i. Thresh son bir hook attı. Sejuani'yi çekti. Zaman kazandırdı takımına. Irelia da pozisyona dahil oldu. Sett'ten son bir W hasarı çok yeterli oldu. Irelia arka tarafta ultisiyle birlikte bir şeyler yapabilecek mi? Vurmaya çalışıyor. Son bir otomatik atak kuleden geliyor ve Ezreal düşürdü bunu da. Bu arada sıçra oyunu derken yeterli olmadı. Sejuani hemen pozisyondan kendisini çıkarttı ve <laughs> pinkliyorlar orada. <laughs> Attığı sıçradan dolayı. Sejuani de hızlıca base'ini atacak. Yalnız gözüktü burada. Irelia devam edecek mi? Korkutmak için üstüne gidecektir. Sejuani hemen kaçtı. Bu zamanlama çok değerli bu arada Sejuani'ye base attırmaması. Sejuani şimdi base atıp hızlı bir şekilde bot lane'e gelebilirdi. Buna da engel olmuş oldular. Bu sayede hemen kendi takım arkadaşları da hızlıca kuleyi almayı başarıyor. Diana haritanın her yerinde oynadı farkındaysanız. Orta koridora gitti, üst koridora gitti, alt koridora geldi. Olabildiğince rotasyonlu oynuyorlar. Ama Yasuo şu an aynı etkiyi yaratamıyor mesela. Sadece tek yapabildiği şey split yapmak. Fazlasını yapamıyor şu an. Çünkü farklı bir şey yapmaya kalksa savaşlarda emin olun çok etkisiz kalacak. Bunun da farkında. O yüzden riske girmiyor. Jax oraya güzel bir totem yerleştirmiş. Hemen Sejuani o totemi kesti. Jax da aradan çaktırmadan alameti aldı. Çok güzel cevap niteliğinde oyunlar yapıyorlar ya. Altın farkı 1K'lara düştü. Bu arada Jax şu an Wukong'la savaşabilecek konumda değil. Thresh onu güzel kurtardı.
Hani burada artık oyun bilgisinin eksik olmadığını, artık herkesin karakterlerine hakim olduğunu ve hatanın aslında oyuncudan kaynaklı olduğunu, yani oyuncunun hata yaptığı yerde oyunun kaybedildiğini daha iyi görüyorsunuzdur. Burada bir hata yaptı Sejuani, ilerideydi ve Thresh hook'una yakalandı. Alameti almayı başardılar. Kulenin de bayağı bir canı gitti. Bu arada Thresh devam ediyor pozisyonu. Arka taraftan Sett çok güzel bir engage attı. Jax ultisiyle birlikte 2 kişiyi, 4 kişiyi birden sersemletti ama Jax'ı şu an yardımcı olabilecek kimse yok. Yasuo ultisiyle tamamladı. Peşine Miss Fortune ultisi. Son bir sıçra oyunu. Orada bir skor daha geliyor ve mavi takım direkt baskıyı kurdu. Diana da pozisyonda olmadığı için bu fight'ı kazandılar. Sejuani'nin hatasıyla başlamıştı ama daha sonrasında kırmızı takımın hatasıyla birlikte, daha doğrusu toplu bir şekilde oynayamaması, manalarının ve canlarının yetersiz olması dolayısıyla kayıpla sonuçlandı. Yüksek elo'da oynuyorsanız can barınızın her zaman yüksek olması oyunu kazanmanız için çok önemli. Mümkün mertebe az can barıyla koridorda durmayın. Can barınız fazlayken savaşın. Sorun yaşarsınız. Bu arada Sejuani peşine bir de ultiyi bıraktı. Diana'nın düştü, pardon, Irelia'nın düştüğünü gördük. Jax'ı da Wukong sıçrasıyla birlikte alıyor. Diana'dan iki kişilik bir ulti. Sett burada çok fazla hasar bıraktı. Orada bir kişinin düştüğünü gördük. Güzel bir Zhonya. Diana ayakta kalabilecek mi? Kalamadı. Ezreal'ı isteyecekler mi? Sett orada sersemletti. Peşine Wukong ultisi, bir skor daha alınıyor. Wukong kuleyi tanklıyor. Bakalım. Yasuo Thresh skorunu da alacaklardır. 3'te 3 atan bir Wukong. 14 kilo ulaştı. Karabaltası bitti. Mahvolmuş bitti. Wukong'un hala ne kadar tehlikeli bir karakter olduğunu görmemize yardımcı oluyor. Demek ki neymiş arkadaşlar? Bir karakter ne kadar nerf yerse yesin aslında bu güçsüz olduğu anlamına gelmiyormuş. Bu noktada karakterden değil oyuncudan söz etmemiz gerekiyormuş. Nasıl oynandığına bağlı. Siz bir oyuncuyu tabii herhangi bir karakteri bu kadar kar topuna bağlarsanız karşısında oynamanız mümkün olmayacaktır. Bu arada Irelia'ya hemen bir geri dönüş attılar. Irelia'dan iki kişilik sersemletme gelmedi de Wukong orada kopyasıyla kandırmaya çalıştı ama Irelia'nın üzerine çift buff var. Burada skorun alındığını görebiliriz Irelia tarafından. 2'de 2'sini atmayı başardı. Denediler, Wukong'dan güzel denemeydi ama bu riske girmeye değer miydi? Bence değmezdi. Ejder'den vazgeçti bu arada Sejuani. Yakınlarında kimse yoktu çünkü. Güzel bir ulti diyecektim ki Miss Fortune çok kötü yerde kaldı. Çok kötü yerde kaldı. Bu hatayı yapmamalıydı Miss Fortune. Sejuani de şimdi aynı hatayı yaptı. Rakip ormana doğru kaçıyor. Onu orada bırakmayacaklar tabii ki. Ezreal'dan hemen bir atlayış geldi de. Orada Sejuani kaçamaz ya. Çok zor. Mümkün değil yani.
Skoru bırakacaklar mı birisine? Ezreal'a bıraktılar. Tahmin ettiğim gibi. Supportlar arasında şu an 10 görüş skoru fark var. Sett birazcık bu noktada zayıf kalmış. Thresh ona göre daha büyük fark atmış. Bu arada Wukong bu fight'ı arıyor. Irelia'nın üzerindeki çift buff'ı istiyor. Aralarında bir level olmasına rağmen yalnız çok fazla hasar çıkarttı Wukong. Buraya kadar altını da almayı başarıyor. Sett'in şu an skor katkısı çok fazla. Thresh'e nazaran daha fazla kitle kontrolü yarattı ve Ezreal'ın hatasından çok faydalandılar. Ezreal'ın bu noktada bu oyunda çok hatası oldu. Ve siperlerinden oldu aslında bu hataları nedeniyle. Birazcık da aslına bakarsanız bu noktada Ezreal'da da suç vardı yani. Mahvolmuşunu bastı Thresh, kaçabilecek mi? Hemen o tarafa doğru uzaklaştı. Derken Yasuo ile Diana'nın savaşını görüyoruz. Arkasından Sett ve Wukong da pozisyona doğru geliyor. Yasuo burada hemen ultisini kullanıyor. Tutuştur da bıraktı. Diana'nın kronometresi burada yeterli olacak mı? Ultisini kullandı derken Sett hemen dışarı çıkartmayı başardı. Takım arkadaşlarını uzaklaştırdı Diana'yı. Diana giderek Yasuo skorunu alıp en azından pozisyonu dengelemek istedi kendince. Ama karşında da üst koridor kulesi de geliyor. Bu arada Sejuani Warmog'unu bitirmiş. Daha da çok tank olmak istiyor. Ki Sejuani de zaten temel eşyalardan birisi bu. Ezreal'ın buzdağın eldiveni ve manavurasını çevirdiğini görüyoruz. Dakika 20'de hızlı bir şekilde tamamlamayı başarmış. Thresh'in üzerinde şövalyenin daha peşine kefaretini alacaktır diye tahmin ediyorum. Şöyle bir baktığımda Irelia'nın mahvolmuşu, karabaltası ve aklın sonunu bitirmiş. Bu arada Jax'ın tekrar yakalanıp öldüğünü gördük. Çok fazla bir altın farkı yok bu arada. Bu oyun şu an kafa kafaya bir oyun. Hataya bakıyor. Siz bu şekilde face check atarsanız, cesur oynarsanız yakalanıp ölüyorsunuz. Yani totemsiz yerlere kafa attıkları için çoğu pozisyonda gittiklerini görmüşsünüzdür. Ezreal totemi yoktu. Rakip oyuncuyu görmüyordu. Bot lane'de hata yaptı. Yakalandı. Siperlerinden oldu. Biraz önce Jax görüş yoktu. Yakalandı. Siperlerinden oldu. Miss Fortune orada totem olabileceğini düşünmeden ultisini kullandı Ejder pitinde ve Diana onu yakalayıp öldürdü. Bu arada buradan 3 kişilik bir ulti Yasuo da arka tarafta yakaladı. Çok güzel bir combo burada. Harika bir şekilde düşürüyorlar. Bakalım devamı gelecek mi? Bu arada Diana aradan yine Yasuo skorunu almayı başarmış. Ama burada 3 tane skor almasıyla birlikte mavi takım oyunu bitirmeye doğru ilerleyeceklerdir ki üzerlerinde baron güçlendirmesi de var. Altın farkı ve yanında 4K oldu. Bir baron artı 3 kill. Bu arada setten hemen bir sıçra oyunu. Jax'ı düşürmeye yetecek mi bakalım. Jax kaçmaya çalışıyor. Can barı çok az. Peşine Miss Fortune'dan son bir auto atak. Skor alındı. Bu arada Thresh devam etmeye çalışıyor. Base'in içine sokmaya çalıştı. Sett düşecek mi? Sett düştü. Ama karşında mavi takım hemen bir Irelia'nın ultisini sıçralarıyla dodge'layarak Burada Nexus'u alıyorlar ve oyunu kazanıyorlar. Temel olarak Wukong'un ne kadar baskın oynadığını gördük. Ne kadar cesur oynadığını gördük. Tabi bu kadar güçlenmemiş olmasaydı bu kadar cesur oynayamayacaktı bu oyunu. Bunun haricinde görüş skorlarının zayıf olduğunu gördük yine bu oyunda da. Çok fazla bir görüş skoru alınmadı. Ama öte yandan baktığımızda 21 dakikalık bir oyun. Bunun yanı sıra zaten mavi takım baskı kurmuş. Baskı kuran takımın görüş skoru bir tık daha zayıf oluyor. Çünkü orman zaten komple sizin olmuş oluyor. Oralara görüş aldığınız yerlere totem atmanız gerekmiyor. Kırmızı takımın da bu noktada görüş skorunun fazla olması da tabii geri çekilen sürekli defansif oynamak zorunda kalmalarından kaynak. Onun haricinde Diana erken oyuna biraz sıkıntılı başlamıştı. Sonradan toparladı. Aradaki avantajı bir fırsata çevirmeye çalıştı. Güçlenebildiği kadar güçlendi. Ama o da çok fazla bireysel hata yaptı. Yani bireysel hata demeyeyim de çok fazla üzerine kalabalık bir şekilde odaklandılar. Cezasını kesmeyi başardılar. Yasuo çok gerideydi, çok baskı yedi. Mental açıdan kendisini düşürmedi. Minyon biçmeye devam etti. Takımına gerekli yerlerde gitti. Gerekmediği yerde minyonunu kesti ve splitini yaptı. Hani en azından hiçbir şey yapamasa dahi burada mavi takım oyunu soğuttu ve kazanacak hamleleri yaptılar. Wukong'a güvendiler. Wukong gerisini getirdi. Ki bu noktada Sett'i de tebrik etmek lazım. Sett de oyunda baskısını kurdu ve 33 skorun 20'sine de katkıda bulunmuş zaten. Gayet güzel. Sejuani'ye diyecek lafımız yok. Tanklığından faydalandı. Ön safhada çok güzel bir şekilde durdu. Çoğu Irelia'nın yeteneğinde zaten o tankladı ve karşılığında Irelia skorunu aldılar. Çünkü kırmızı takımın asıl kilit noktası Irelia'ydı. O düştükten sonra gerisi çok rahat geliyordu. Jax henüz Trinity'sini bitirememişti. Üçlüsü bitmiş bir Jax'la mücadele etmek birazcık daha zor olacaktı. Ve Jax o kadar güçlenemeden oyunu bitirdiler. Çünkü late game'de emin olun kırmızı takım birkaç skor daha topladıktan sonra kaybetmeye başlayacaklardı. Tam orta oyun Ezreal'ın güçleniyor, ha güçlendi, ha güçlenecek dediğimiz sıralarda oyunu kapatmayı başardılar. Temiz bir oyun oynadılar. Burada da arkadaşlar sizin gözünüzden serisini sonlandırıyorum. Artık bundan sonra bu seriyi farklı bir şekilde yapabiliriz. Fikirleri açayım. Yorum olarak belirtirsiniz nasıl bir şey yapalım diye. Yoksa benim aklımda da birkaç fikir var. Onu da yapabilirim. Bunun haricinde rehber serisi adı altında öğrenmek istediğiniz şeyleri de bana yazın. Ürünleri çektik, eşyaları çektik. Onun haricinde koridorları ayrı ayrı çektik. Yani aslına bakarsanız oyunda rehber adı altında çekeceğimiz pek fazla bir şey kalmadı. Ama varsa benim atladığım, çekmemi istediğiniz bir şey, onu da çekeriz, aklınızda bulunsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like, yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.